İsrail'in saldırıları sonrası gözler Haşdi Şabi'ye çevrildi. Irak'taki Haşdi Şabi karargahına İsrail mi saldırdı? İsrail'in hedefindeki Haşdi Şabi kimdir ve bu örgüt nasıl kuruldu? Irak'ın Babil vilayetinde Şii milis güçlerden oluşan Haşdi Şabi'ye bağlı karargaha hava saldırısı düzenlendiği duyurulmuştu. Saldırıda Babil şehrine bağlı El Müseyyep ilçesinde bulunan Kalsu askeri üssü hedef alındı. Örgüt tepkilerinin maksimum seviyede olacağını ve bu saldırıyı Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığını açıklamıştı. Şimdi gelin Haşdi Şabi'ye yakından bakalım. İran'a yakınlığıyla bilinen ve ağırlıklı olarak Irak'ta faaliyet gösteren Şii bir milis gücü, Türkçe adıyla Halk Seferberlik Güçleri. DAEŞ terör örgütünün Irak'ta Musul'u ele geçirmesinin ardından Irak'ın Şii dini lideri Ayetullah Sistani'nin fetvası sonrası kuruldu. Sistani'nin çağrısıyla farklı milis güçleri Haşdi Şabi çatısı altında toplandı. Haşdi Şabi son dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin de hedefi haline geldi. Dönemin Irak Başbakanı Haydar el-İbadi, Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla bu örgütü kontrol altına almaya çalışmış ama zorlanmıştı. Resmi olarak tanınan Haşdi Şabi, bağımsız bir birim olarak Irak güvenlik sisteminin bir parçası haline getirildi. Fakat Haşdi Şabi asker ve polis kontrolü dışında hareket etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin örgüte son dönemdeki en büyük darbesi Bağdat Havalimanı'na yönelik 3 Ocak 2020'de düzenlediği saldırı oldu. İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani ile Haşdi Şabi örgütünün başkan yardımcısı Ebu Mehdi el-Mühendis bu saldırıda öldü. Peki siz Haşdi Şabi hakkında ne düşünüyorsunuz? Örgütle ilgili yorumlarınızı içeriğimizin altına bekliyoruz.